Yani normal şartlarda belki de hiç yaşanmayacak bir şey ama onun ardından şu anda işte dediğimiz gibi seviniyor insanlar. Ve buna sevinmek için de Zafer Partili olmanıza gerek yok. Başka bir tamamen karşısındaki bir bakış açısında da olabilirsiniz ama bu başka bir şey. Hukuk dediğimiz şey hepimizin ihtiyacı olan bir şey ya. Dolayısıyla bir hukuksuzluk karşısında ortak tavır sergilemek elbette ki önemli. Az evvel Hüseyin Baş'ın, BTP liderinin o sözlerini ilettik sizlere. Sosyal medyadan o bir paylaşım yapmıştı. Ümit Hoca'yı da etiketleyerek demişti ki: En son yaptığımız telefon görüşmemizde bu hafta yemek yiyelim diye konuşmuştuk. Akşamına gözaltı haberi gelmiş ve 5 aydan uzun süredir hukuksuz bir süreci takip ettik diyor. Bir hukukçu olarak da bunu söylüyor aynı zamanda. Yemek randevumuzu en kısa zamanda hayata geçirelim Sayın Genel Başkan demiş. Tekrar çok geçmiş olsun diye de ifade ediyor. Buna bir cevap geldi geride bıraktığımız dakikalarda. Ümit Hoca diyor ki Sayın Genel Başkanım inşallah en kısa zamanda teşekkür ederim diye de ifade ediyor. O buluşma da belli ki gerçekleşecek önümüzdeki günlerde. Şimdi elbette şu açıdan düşünün. Yani memlekette şu anda o milli varlığa sahip olan, o milli hassasiyete sahip olan, bu ortak akla sahip olan insanların ayrışması değil, birbirleriyle bütünleşebilmeleri, birleşmekten bahsetmiyoruz ama bütünleşebilmeleri çok önemli. Bakın sınırımızın dışında yaşananlar, içeride iç cephe vesaire denildi ama oradan gelen birazdan da iletiriz sizlere. Yani Orta Doğu'da böyle bir konfederasyondan bahsediliyor da Türkiye azade mi tutuluyor? Bu istekler, bu talepler, yeni bir kimlik ifadeleri vesaire havada uçuşurken milli anlamda bu memleketin kazanımlarına, bu memleketin değerlerine, bu memleketin o temellerine, o sağlam temellerine ve mayasına sahip çıkan insanların, partilerin adının ne olduğu önemli değil. Ama bir araya gelebilmesi, fikir teatisinde bulunabilmesi, ortak bir tehditte birlikte karşı durabilmesi, bütünleşebilmesi çok kıymetli bir şey. Ve bu dayanışmayı, hukuksuz anlarda da bu dayanışmayı gösterebilmeleri elbette ki çok kıymetli.